Demek öyle yeğen, gidiyorsun ha. Çok alışmıştım sana ama iyi ediyorsun. Bu bataktan sıyrılman lazımdı. Beni de üzüyor bu gidişatın.
Sen benim dede dostumsun Cafer ağa. Gidiyorum ama... sen varken gözüm arkada kalmıyor. Anam, babam ve...
Lafını tamamla Sinan, çekinme. Rahmetli dedenin az mı ekmeğini yedim. Bu halde miydiniz siz? Babanın içkisi mahvetti sizi. Bir de Selma değil mi? Pıt pıt da var, biz ikimiz...
<laughs> Beraber gidiyoruz Sinan abiyle.
Aa, daha çok üzüldüm şimdi. Lan pıt pıt, sen benim oltalarıma yemdin be.
Aa, tövbe ettim ben. Tövbe tövbe tövbe.
<laughs> E, bize müsaade.
Ya.
Öpeyim.
Öpeyim ağam.
Hadi güle güle, yolunuz açık olsun.
Allah razı olsun.
Sinan!
Selma!
Sinan!
Selma'm! Geleceğinden hiç umudum yoktu.
Nasıl şüphe edebilirsin?
Haddini bilmek dünyada en iyi şeymiş.
Sinan, o ne biçim laf? Ebediyen seninim ben.
Dünyada sadece ikimiz olsaydık ne güzel bir söz ama görüyorsun işte. Halime bakmadan, durumuma bakmadan hala kendimi Beyzadelerin torunu sanıyorum. Ama seni seviyorum Selma.
Ben de seni seviyorum. Öl de öleyim. İstersen hemen al götür beni. Cehenneme, cennete, dağa, taşa, nereye istersen.
Teyzen hakikatin ta kendisi gibi dikildi karşıma. Teyzene karşı hiçbir kırgınlığım yok. O senin anan baban yerine bakanın olmuş. Seni bugünlere getirmiş. Onun senin üzerindeki hakkını hiçbir şey ödeyemez. Minnet duyguları beslememizi icap eden birine karşı beraber kaçarak nasıl ihanet edebiliriz? Ben gidiyorum Selma.
Sinan!
Döneceğim. Ama teyzenin karşısına dönecek yüzüm oluncaya kadar da görünmeyeceğim ortalıkta.
Ölürüm, ölürüm ben sensiz.
Ben de Selma. Hayata sıfırdan başlamam gerek. Sana sahip olmak hakkını kazanabilmem için yepyeni bir Sinan olmam gerek. Sen benim ilk aşkımsın, son aşkım da sensin. Ruhum ebediyen senindir, daima da sana sadık olarak kalacak.
Ben de Sinan, ben de ebediyen seninim. Bir yavru kuş gibi çırpınan yüreğim senin aşkınla, senin sevginle örülmüş ve anahtarı sende olan yedi kat bir kafes içinde.
Okşamaya kıyamadığım, bakmaya doyamadığım güzelim meleğim. Gülen ayvam, ağlayan narım benim.
Sinan'ım, Öldür beni, öldür de şuracağı kendi ellerinle göm, öyle git. Bırakma beni.
Ölmek mi? Ne olurum ben sonra? Selma, Selma'm benim, varlığım, yaşamamın tek sebebi.
Hiç olmazsa habersiz, mektupsuz bırakma beni. Her gün yaz, bin defa yaz. Onlarla avunayım ben.
Yazacağım, bin defa, milyon defa yazacağım. Teyzene karşı saygısızlık olmasın. Seni önce Tanrı'ya sonra Cafer Ağa'ya emanet ediyorum. Haberlerini ondan alacağım. Sen de haberlerimi ondan alırsın.
Sinan! Sinan'ım! Dur! Bir daha göreyim Sinan'ım. Bir daha seyredeyim seni. Doya doya.
Selma.
Sinan!
Bu ne hal Sinan abi? Bir şey yaptın mı tam yapıyorsun. Sevgin, mertliğin. Ay bacağım, ay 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 bacağım.
Ne sakar şeysin be pıt pıt.
Ay, ne yapayım ya? Bacağım acıdı. Ay, bacağım, ay yandım anam, yandım bacağım. Uy, acıyor.
Hadi buyur.
Sinan abi, şu mübarek ekmek zeytini ne kadar lezzetli. Bizim orada bal baklava bile zehir zıkkım olurdu.
Hmm. Tabii ya, alın teri karışmış ekmek bu pıt pıt.
Hmm.
Ondan daha lezzetli bir şey var mı dünyada?
Hmm.
Hmm.
Sinan abi, ilk günlerde gece rüyalarımda hep zar atıyordum.
Hmm.
Ama artık şimdi deliksiz uyuyorum. Oyun boyun aklıma gelmiyor.
İnşallah semtine bile uğramazsın bir daha.
Hmm, tövbe tövbe abicim.
Gene mi haraç almaya geldiniz? Yeter artık, illallah sizden!
Elbette. Bir gece çıra gibi yanmasını istemiyorsan buranın, haracımızı vereceksin.
Bırakın beni! Verdiklerim iki depo dolusu odun parasını geçti be, vermiyorum!
Bizim dümenimize yosun sıkmaya kalkma, kendini de alevler içinde bulursun ha!
Defolun zındıklar! Aa!
Herifin ekmeğini yiyoruz, ne duruyoruz be?
Hey yavrum hey!
Of, ay! Dayan abi. Dur. Dur bir dakika. Bir tane. Yavrum ey! Ey yavrum! Dur bir dakika sana. Dur. Olmadı.
Bir şey yok ya.
Patron, bizim için bir üfürüklük bunlar. Hey yavrum ey!